Manzara zaten şahane. <laughs> Fiyatlar da güzel.
Sessiz, sakin, huzurlu bir yer. Çıkıp çıkıp gelsinler.
Denize yakın olması da çok güzel.
İstanbul'un lezzet duraklarından olan İBB sosyal tesislerine bir yenisi daha eklendi. PAŞALİMANI Sosyal Tesisi kafe konseptiyle Üsküdar sahilde yerini aldı. Gelin biz de sizlerle beraber Paşalimanı kafede bir kahve molası verelim.
Yeni açıldığını duyduğumuz için aslında bir gidelim görelim dedik. Çok da beğendik. Fiyatlar da çok ekonomik.
Tatlımızı da yedik, çayımızı da içtik. Onlardan da memnun kaldık.
Her şey o kadar taze ki hem çok uygun fiyatlar. Herkese tavsiye ederim.
Kitap kafe gibi olmuş aslında. Güzel çalışma alanları da var.
Ders çalışmaya mı geldin?
Aynen, ders çalışmaya geldik.
Fiyatlar uygun. Yani dışarıya göre çok daha uygun gerçekten. Bu çok hoşumuza gitti öğrenci olarak.
Kitap aldım, kitap okuyorum. Hayat güzel, manzara çok güzel.
Şimdi de Üsküdar sahilinin eşsiz manzarasına karşı kahvemizi yudumlayıp tatlımızı yiyelim.
Sahilde bu keyfi yapmak çok güzel.
İnsanın içini açıyor, ferah.
Konumu çok iyi, deniz kenarında, içerisi çok güzel, fiyatlar çok uygun, tasarım olarak da çok şık olmuş.
Hani yurt dışından bir arkadaşımız gelirse ilk ağırlayacağımız yerlerden birisi burası olabilir.
Çok teşekkürler başkanımıza. Her alanda hakikaten insanını düşünüyor, halkı düşünüyor.